Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sargan avından sonra bugün de levrek kötek avına geldim. Sevgili dostlar, şöyle sıfır altmış misina. Evet, takalım bakalım. Ana beden sıfır altmış. Evet dostlar, şöyle açalım, tam gösterelim takımları. Evet abi, şeyde yemler. Yemler küçük kovada. Evet dostlar, sıfır altmış misne, köstek sıfır altmış, kanca sıfır. Abi küçük kovada bak, küçük. Küçük kovada.
Su koymadın mı?
Yo, daha yeni abi. Yeni açtım. Kancalarda bir numara çelik kanca. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Bismillah diyelim bakalım. Gel. Şimdi yemlerimizi takı bakalım. Abim tabi sülünezlere su koymadın mı diyor. Ama çözülmemiş mi abi? Çözülmüştür ya o. Evet, sülünezle beraber avlanacağız. Dur bakalım. Şöyle sülünezimizi takalım. İyiyiz. Dalga güzel şansımıza. Dur bakalım nasıl diyoruz.
Güzel, fazla değil bu dalga şu anda. Tamam.
Şöyle dursun. Ne sende? Tamam. Hadi bismillah. Üç kanca avlanıyorum arkadaşlar. Üç kanca ile beraber atacağım.
Gel gel.
Hay maşallah. Evet. Aldık aldık.
Oo iyi bak abi, az az kalama vereyim sana, iyi bak.
Abi kalama bas. Az Gedal nerede? Gedalı getir. Haşir yenebilecek miyiz? Ali.
Az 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 nasıl bak ya, bak.
Ali tamam, buradan alın balığı.
Az bak az bak az bak.
Tamam bas. Uzat şunu.
Abi tek buraya bak, tek tek
Abi yavaş. Abi bak, balık alınır, hiç acele yok.
Tamam, bir daha tutayım da.
Aha.
Bak gördün mü suda?
Evet gördük. Bak hiç acele yok. Balığı alırsanız düşmeyin. Şuraya kendini tazeleyeceksin yavaş.
Bekle abi, siz kaçın bakayım buradan, bir saniye bekleyin.
Ali baba atma balığı.
Bekle abi.
Ha çok iri değil, tamam.
Dur.
Tamam Ali. Hay maşallah. Güzel.
Ah.
Ali baba. Gel.
Ne demek abi? Ben bu sporu yaparım.
Allah'ın izniyle abi. Bu spor bizim işimiz. Hadi bakalım.
Çanta burada var.
Yok.
Şey, balık çantası var da.
Evet, ipi sararken
Ha, burada balık çantası var ya.
hayvan yapıştırdı.
İleri abanayım mı?
Yok yok yok. At bakayım, ben sana diyeceğim mesafeyi.
Nasıl Ercan abi? Ali.
Gider. Evet. <laughs> Ben de aldım. Söker abi, hiç affetmez. Korkma. Yerim güzel. Dur az bakacağım. Oraya gitmese iyiydi ya. Habriye yat. Habriye yattı. Ha.
Ayağım kısa geldi.
Da abi hep şeye taktın ya.
Azıcık al dur ya. Çek.
Dur az. Abi aha ya aha ya. La abi gedalı ters niye vuruyor?
Tamam. Ben elimle alayım ben misneyi ayağa kaldır da. Aldı kaldır aldı kaldır. Kaldır aldı.
Alamadı. Ha.
Alamadı herhalde.
Misneye tak. Balığı aldı da.
Tamam balığı aldı zaten ya.
Balığı aldı, takımı taktı.
Takım takıldı mı? Bak balık nasıl nasıl?
Ben anlamadım sen nasıl bir ustalıktı bu? Allah Allah. Balığı aldık ama takımı. Heh. La kardeşim. La kardeşim siz nasıl aksi bir adamsınız?
Ben balığı aldım daha.
Çok şükür.
Güzel balık ama ha.
Oho, çok baba balık ya, güzel ne?
Seninkiler yeri değil mi?
Benimkinden iri abi.
La takımım koptu.
Kopsun takarsın, bir şey olmaz.
Allah seni. La siz ne kadar insafsızsınız. Takımımı makımımı koparttınız.
Üst kancaya vurmuşsun gördün mü?
Yine üst kancı.
Dedim sana yüksekte vuruyor.
Ben hiç asılmadım Ali, bak asılsam kırıyordu zaten. Dikkat edersen köstek de kırıldı. Canlı teke de deniyorum. Ali abi.
Bu tarafa aldım.
Galama var ya, galama. Galamaya hiç şey yapmadım. Hiç galamaya zorlamadım Ali abi. Hiç.
Ne diyorum hayır ben kalamaya vurdum. Avı tarafa verdim. Kalamayla bir bu tarafa çektim balığı. Yol verdim. Açıktan bu tarafa aldım.
Ben de öyle yaptım. Evet, bir de tek atışım. Evet. Maşallah. Ali nerede balık? Çekemiyorum. Ali abi. Kancanın ucu dışarıdaydı. Ben biliyorum onun öyle olduğunu. Balık yutsun diye tam şey yaptı, zımbayı o zaman attım. Oh. Evet, çok güzel bir balık da aldım. Ali abi, abi motoru açabilir misin?
He motoru mu?
He he, motoru aç.
Benim daha mutsuz da. Almadı ben.
Teli aç.
Bıraktı benimki. Açtım açtım.
Tamam, teli aç bırak abi.
Açtı mı?
Tamam. Tamam abi, sağ ol, ben de. Sağ olasın. Evet, güzel bir. Dünya abi.
Ah Ali abi.
Evet Ercan abicim ne yapıyorsun?
Balık bekliyorum Ali abi.
Vallahi abi balık mı bekliyoruz? Balık biz buluyoruz belli değil, ben sana söyleyeyim.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Şimdi biz video atarken, balıklar tutulurken millete çok keyifli geliyor. Doğru mu? Ama bizim nerede neler çektiğimizi, nelerle karşılaştığımızı kimse bilmiyor.
Yani doğru abi.
Bu misal neye benziyor biliyor musun üstadım? Hani gemi limana nasıl gelir millet ona bakıyor. Yoksa denizde karşılaştığı fırtına nedir? Fırtınanın şiddeti nedir? Kimse ona bakmıyor. Neye bakıyorlar? Kaptan gemiyi limana getirdi mi getirmedi mi ona bakıyorlar. O misal biz işte böyle yani avcılık bu şekilde görüldüğü gibi. Herkese rast gelsin diyelim. Ne diyelim üstadım? Hadi rast gelsin bakalım. Rast gelsin. Oh. Allah'ım Allah. Bu ne? Ah, bu balıkçılık böyle işte. Ver gedalı bak. Ver Ali. Göreceğim şimdi. Yok iri değil. Tamam kaldır. Dur bekle. <laughs> İyi hadi maşallah. Namık abi. Namık abi bol, bol olsun şansın. La abi cedala bile taktırmadın la. Bir kaldır bakayım şu güzelliği. Ay maşallah. Ay maşallah. Hadi bakalım. Sülünezle beraber av yapıyoruz sevgili takipçiler. Sülünezi saralım bakalım. Abi tam nokta atışı yaptın mı? Nokta atışı yaptın mı? Bu tamam. Gel bak. Yemi her balık avında ne kadar güzel takarsanız sevgili arkadaşlar.
Beni yokladı geçti gitti o taraf.
Yine mi?
Namussuz bu ya.
Hadi bakalım. Sana dalga bayağı bir arttı. Dur bakalım. Kısmet. Oltalara pislik gelmeye başladı. Evet, hadi avımızı sonlandıralım. Çok şükür. Güzel balıklar aldık. Levrekler aldık. Güzel kötekler aldık. Artık her zamanki gibi tadında bırakalım. Hadi bakalım. Evet, fırtınayı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok ciddi bir fırtına koptu. Avımızı sonlandırıyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bu gecemizi sonlandırdık çok şükür Allah'a. Vallahi Namık abim son anda aldı. Görüyorsunuz kösler kopardı. Şimdi bugün şöyle bir durum oldu. Vallahi Gedalı zor yetiştirdi. Bu yüzden diyoruz ki her zaman ustalarla av yapmak lazım. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bir güzel günün daha sonuna geldik. Tabii ilk başta abimle beraber at çek yaptık. At çekte de iki tane güzel balık aldık. Işığı yakamadık. Daha sonra abim dedi ki Ercan, dalga patladı. Hadi gel dedi bir kötek yapalım. Vallahi ustalarla gidelim diye o yüzden dedik zaten. Sağ olsun gittik, güzel de balığa denk geldik. Bu arada tabii şöyle e, siz de gördünüz bayağı bir zor bir meraydı. Zor bir parkurdu. Balıklar çok takıldı ama çok şükür nasibimizi aldık. Biz vakit bulup balığa gidemiyoruz abi. Vakit bulup balığa gitsek biz balığımızı her türlü alıyoruz. Bu arada da Namık abi Mustafa abinin kardeşi biliyorsunuz. Artık bundan sonra Namık abimle takılıyoruz. Mustafa abimin işi biraz fazla, o yüzden bize takılamıyor. İnşallah en kısa zamanda biz de birlikte o da eşlik eder diyoruz. Abi var mı söyleyeceğim bir şey?
Oltası olan herkese rastgele.
Rast gelsin diyoruz. Evet dostlar, bizi takipte kalın. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle. Herkese rast gelsin.